Ben de, ben de bu güzel sunumu için, evet, arkadaşlar sesim ulaşıyor mu şu an? Ben de bu güzel sunumu için Özgür hocamıza çok teşekkür ediyorum. Hocam ağzınıza sağlık. Çok çok teşekkür ediyorum. Bu arada uzun yıllardır kültür ailesinde öğretmenlik ve müdür yardımcılığı yapan yönetici arkadaşımız, çok değerli hocam Feyza Sezerel'i ben buraya davet ediyorum. Kendisi bu yıl Kültür iki bin Koleji Lise ve Fen Lisesi Müdürü olarak görevine devam ediyor. Hocam buyurun lütfen. Güzel bir boğaz turu dilerim arkadaşlar. Boğazın keyfini çıkarın.